Penguenlerin hayatı. SnapFacts Türkiye'ye hoş geldin. Penguenler uçamayan ama sahneden inmeyen kuşlardır. Antarktika'nın buzlu sahnesinde dimdik yürürler ama denizde birer roket gibi süzülürler. Tüyleri su geçirmez, kalpleri sosyal. Koloniler halinde yaşarlar. Binlerce birey, tek bir amaç: hayatta kalmak ve yavru büyütmek. Eşlerine taş hediye ederler. Vay çapkın! Yavrularını sırayla beslerler. Ama bazı türlerde aldatma da olur. Götten bacaklıya bak sen. Snap zincirinde penguen bile karakter kazanır. Penguenlerde aldatma ve boşanma var mı? Evet. Bazı penguen türlerinde eş dışı ilişkiler ve boşanma davranışları gözlemlenmiştir. Araştırmalar şunu gösteriyor. D N A, evrimsel sebep. Aldatma genellikle üreme başarısını artırmak için yapılır. Daha iyi genetik özelliklere sahip eş arayışı bu davranışın temelinde yatıyor. Sadakat türden türde değişir. Gentoo ve Adelie penguenleri. Boşanma oranı yüzde yirmi elli arasında küçük penguenler. Eudyptula minor. Avustralya'daki araştırmada on iki sezonda iki yüz elli ayrılık gözlemlenmiş imparator penguenler. Sadakat oranı sadece yüzde on beş civarında. Boşanma sebepleri, başarısız üreme sezonu, yeni eş arayışı yavruların hayatta kalma şansı düşükse eş değişimi, çevresel stres, yiyecek rekabeti, üreme alanı yoğunluğu gibi faktörler davranış dinamiği. Penguenler genellikle aynı eşle devam eder ama pragmatik davranırlar. İşler yolunda gitmezse bir sonraki sezon yeni eşle başlarlar. Penguenler romantik sanılıyordu ama doğa sahnesinde strateji oynanıyor. Snap zincirinde buz bile erir. Sadakat bile evrimsel olur. SnapFacts Türkiye. Daha fazlası için takip et. SnapFacts Türkiye'ye hoş geldin. Su samurları el ele tutuşur. Kutup sahnesinde penguenler dimdik yürür. Koloni halinde yaşar, yavrularını sırayla besler. Sadakatleriyle tanınsalar da bazı türlerde aldatma bile olur. Ama bu sahnede başka bir karakter var. Su samurları. Su samurları. Suda uyurken el ele tutuşur. Çok romantik. Neden mi? Çünkü akıntıya kapılıp birbirlerinden ayrılmak istemezler. Bu davranış hem hayatta kalma stratejisi hem de sosyal bağın göstergesi. Bilimsel olarak bu tutuşma. Akıntıya karşı birlikte direnme, yırtıcılardan korunma. Kolonideki bireylerin bir arada kalmasını sağlama. Yavrular küçükse annesinin üzerine çıkar, anneler avlanırken yavrularını yosunlara sarar. Snap zincirinde dostluk bile karakter kazanır. Takipte kal SnapFacts Türkiye. Kutup sahnesinde penguenler yürür, su samurları el ele tutuşur, balinalar dikey uyur ama mercanların arasında bir karakter daha var: palyaço balıkları. Palyaço balıkları doğduklarında hepsi erkektir. Ancak grubun en baskın bireyi dişiye dönüşür. Sevimli ipneye bak sen. Ulan ne geniş hayvanlar alemiymiş be.
Penguen aldatır, su samuru el ele tutuşur, palyaço balığı cinsiyet değiştirir. Resmen tren yapmış bunlar. Sırayla sahneye çıkıyorlar. Bu ters köşe sahneye bilimde protokandri denir. Yani erkekten dişiye cinsiyet değişimi. Bilimsel olarak bu davranış sosyal hiyerarşiye dayanır. Grubun en büyük ve baskın erkeği dişi ölürse onun yerine alır. Cinsiyet değişimi hormonal olarak tetiklenir, yeni dişi bir alt sıradaki erkekle çiftleşir. Bu sistem üreme başarısını maksimize etmek için evrimleşmiştir. Snap zincirinde cinsiyet bile sahneye çıkar. Ama şimdi sahneye doğanın en sert karakteri çıkıyor, ağaçkakan. Ağaçkakanın dili sadece böcek avlamak için değil, beynini korumak için de vardır. Dili kafatasının içinden geçerek başının arkasına kadar dolanır. Bu yapı bilimde hyoid kemik sistemi olarak bilinir. Bilimsel olarak bu sistem dilin iskeleti olan hyoid kemiği kafatasını V şeklinde sarar, gagalama sırasında oluşan darbeyi emniyet kemeri gibi sönümler, beyne gelen sarsıntıyı azaltır, baş ağrısını önler, aynı zamanda dilin ileriye uzanmasını ve geri çekilmesini sağlar. Bazı türlerde dil, vücut uzunluğunun üçte biri kadar olabilir. İç snap zincirinde dil bile savunma yapar. Baykuşlar kafasını iki yüz yetmiş derece döndürebilir. Baykuşlar gözlerini oynatamaz. Çünkü gözleri kafatasındaki çukurlara sabitlenmiştir. Tıpkı teleskop gibi. Bu yüzden görüş alanlarını değiştirmek için başlarını çevirmek zorundadırlar. Peki nasıl oluyor da kafalarını iki yüz yetmiş derece döndürebiliyorlar? Bilimsel olarak bu yetenek boyunlarında on dört omur bulunmasıyla başlar. İnsanlarda sadece yedi. Büyük atar damarları boynun yanından değil omuriliğin önünden geçer. Bu sayede damarlar dönme sırasında zarar görmez, kan akışı kesilmeden beyne oksijen taşınır. Boyun kemikleri arasında damarlar için geniş boşluklar vardır. Esneklik artar. Bu evrimsel tasarım baykuşun gece avcısı rolünü sahneye taşır. Göz sabit, boyun esnek, sahne hep hazır. Snap zincirinde bakış bile sahneye döner. Bugün sahneye kimler çıktı? SnapFacts Türkiye'ye konuk olduğun için teşekkürler. Bugün sahneye sırayla karakterler çıktı. Penguen aldatır dedik, su samuru el ele tutuşur dedik, palyaço balığı cinsiyet değiştirir dedik, balina dikey uyur, baykuş kafasını iki yüz yetmiş derece döndürür, ağaçkakanın dili kafasının arkasından çıkar. Her sahnede bir bilgi vardı ama her bilgide bir karakter. Snap zincirinde doğa bile mizaha dönüşür, bilim bile sahneye çıkar. SnapFacts Türkiye'de sadece öğrenmiyoruz, gülüyoruz, şaşırıyoruz, karakter kazanıyoruz. Unutma. Snap zincirinde dil savunma yapar, göz sabit kalır, kalp üçe bölünür, sadakat bile evrimsel olur. Çünkü burada her replik bir sahne, her sahne bir karakterdir. SnapFacts Türkiye. Bugünlük sahne tamam. Sonraki videoda görüşmek üzere, takipte kal.